Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşk merdiveni çiçeği nasıl dikilir, nasıl bakılır, nasıl sulanır, nasıl çoğaltılır onun hakkında bilgiler vermek istiyorum bugün sizlere. Drenaj delikleri olan saksı tercih etmenizi öneririm. Ben toprağım perlit ve toprak karışımı. Perlit de çok kullandım çünkü hava alan bir toprak tercih edilmesi gerekiyor. Ben de bol bol perlit de kullandım. Perlit toprak karışımı. Toprağımızı saksıya alıyoruz. Saksımıza yarıya kadar toprak dolduruyoruz. Toprağımızı doldurduktan sonra saksımızdan çiçeğimizi çıkartıyoruz. Aldıktan sonra üç ay sonra dikmenizi öneririm saksıya. Çünkü eve alışması lazım çiçeğimizin. O yüzden aşk merdiveni üç ay evinizde beklemesi lazım. Evinize alışması için. Şöyle şu şekilde tutup çiçeğimizi saksıdan çıkartıyoruz. Köklerine zarar vermeden önceki topraklarında alıyoruz. Çiçeğimizin çoğaltımını saksı değiştirirken yapıyoruz. Şöyle şu şekilde bir kısmını alıyoruz. Kökünden şöyle çıkartıyoruz.
Şöyle alıp başka bir saksıya diktiğimiz sürece suya falan koymanıza gerek yok. Başka bir saksıya dikerseniz, drenaj delikleri olan bir saksıya dikerseniz büyür. Kökünden almanıza kökünden almanız gerekiyor. Şu şekilde. Yarıya kadar toprağımızı doldurduğumuz saksıya alıyoruz. Önce bir yerleştiriyoruz saksıya ve kenarlarına toprak ekliyoruz. Şu şekilde dolduruyoruz kenarlarını toprakla. Aşk merdiveni benim en sevdiğim çiçeklerden biridir. Ve çok iyi havayı temizleyen bitkilerden biridir. Her tarafına eşit şekilde toprak ekliyoruz. Aşk merdiveninizi direkt ışık yani güneş alan yere koymamanızı öneririm. Güneşi fazla seven bir bitki değil ama ışığı çok seven bir bitki. Yani aydınlığı çok seviyor. Yani aydınlık bir yere koymanızı öneririm.
Şöyle şu şekilde her tarafa dağıtıyoruz toprağı. Şöyle kenarlarından biraz bastırabilirsiniz. Yerine oturması için. Yaptıktan sonra tabii ki de can suyu veriyoruz. Her tarafına eşit bir miktarda. Ve her zaman aynı ölçüde vermenizi öneririm. Yazın haftada iki defa, kışın ise haftada bir defa vermenizi öneririm. Güneş ışığını, direkt güneş ışığını seven bir bitki değildir. Güneş ışığına maruz bırakmayın. Yaprakları kurur. Haftada bir kere de şöyle şu şekilde fıs fıs da su vermenizi öneririm. Yapraklarını sulayın. Haftada bir defa. Nemi çok seven bir bitkidir. Çok sıcağı veya çok soğuğu sevmez. Aydınlık, güneş almayan bir yere koyarsanız tam yeri, yani tam sevdiği yerdir. Şeyin, şu aşk merdivenini de göstermek istiyorum size. Bu aşk merdivenim de ölmek üzereydi.
Ben e, toprağını değiştirdim. Toprağını değiştirdikten sonra camın önüne güneş almayan bir yere koydum. Ve yerini çok sevdi. Bu şekilde çok güzelleşti. Ben ölecek zannettim ama çiçeğimi çok güzel bir şekilde kurtardım ve çok güzel oldu çiçeğim. Şöyle göstermek istedim. Kenarlarına da taş koydum ben bunu. Ve çok büyük saksıya gerek yok dikmenize. Çok da küçük, orta boyda saksı tercih edebilirsiniz. Bu şekilde. Size çiçeklerimi de göstermek istiyorum. Diğer çiçeklerimi de. Böyle şu şekilde areka palmiyem ve begonya çiçeğim. Ben bunu şimdilik yanına diktim. Ama tabii ki ayıracağım. Bu da aydınlık ortamı seviyor ama direkt güneşi sevmiyor. Bunlar da senelerdir büyüttüğüm kılıç çiçeğim. Peygamber kılıcı da deniyor. Şu şekilde sardunya çiçeklerim rengarenk. Şu an sonbahar olduğu için pek fazla açmamış ama açtığı zaman rengarenk oluyor. Size de göstermek istedim. Yaprak güzelim.
Dikenler tacı. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, daha çok bu tarzda videolar görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.